Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugünkü paylaşacağım tarifimin adı patates topları tarifi. Görmüş olduğunuz gibi soyup kesmiş olduğum altı adet orta boy patatesim var. Şimdi onları şöyle derin bir tenceremin içerisine ilave edeceğim. Ve üzerlerini örtecek kadar sıcak su ilave ediyorum. Bu kadar su yeterli olacaktır. Şimdi patateslerimi ocağa alıyorum ve e, yarım saat kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, patateslerimizi kaynattık. Soğuması için bir kenara aldık. Şimdi e, tavamızı ocağımıza aldık ve içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve bir adet orta boy kuru soğanımı ilave ediyorum. Ve soğanlarımızı iyice kavuracağız. Soğanlarımızı iyice kavurduk. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Salçamızı da güzelce kavurduktan sonra ocağımızın altını kapatacağım. Ve hazırlamış olduğumuz salçalı soğanlı sosumuzu soğuması için kenara alacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kavurma işlemimi tamamladım. Şimdi ocağımı kapatıyorum ve salçalı soğanlı sosumu soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi patateslerimi kaba aldım ve çatalımla ezmeye başladım. Ee, bu aşamada size bir tane püf noktası vermek istiyorum. Patateslerinizi ya çatalla ezin ya da patates ezicisiyle ezmenizi tavsiye ediyorum. Ee, mutfak robotuyla veya blenderla ezilen patatesler sulanır. Ben bu şekilde yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi daha kuru oluyor. Sizin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Patateslerimi ezme işlemimi tamamladım ve şimdi içerisine hazırlamış olduğumuz domatesli, soğanlı sosumuzu ilave ediyorum. Ve şimdi bir tatlı kaşığı tuzumuzu ve bir tatlı kaşığı karabiberimi ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi patateslerimi karıştırma işlemimi tamamladım. Ve şimdi patateslerimden e, yuvarlak toplar halinde e, parçalar alacağım. Ve bir kase e, robottan geçirilmiş cevizim var. Ve bir kase pul biberim var. Ve bir kase havucum var. İnce tarafıyla rendelenmiş. Ve bir adet de dereotum var. Şimdi hazırlayacağım patates toplarımı şu şekilde bir kaşık yardımıyla alıyorum. Ve elimde yuvarlıyorum.
Yuvarlamış olduğum patatesimi görmüş olduğunuz gibi pul biberime batırıp iyice harmanlıyorum. Ve şu şekilde servis tabağımın içerisine alıyorum. Şimdi her birinden bir adet yapıp size göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yuvarlamış olduğum patatesimi cevizimin içerisine ilave ediyorum. Ve şu şekilde hafif biraz daha döndürüp servis tabağıma alıyorum. Ve bir kaşık daha patatesimizden alıp şu şekilde dereotumuza bulayacağım. Şu şekilde ve şu şekilde güzelce yuvarlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi onu da servis tabağıma alıyorum. Ve son olarak bir adet de havucumuza bulamak istiyorum. Havucumuzu da şurada kenarda şu şekilde yakınıma alayım. Ve havucumuza bulamak istiyorum şu şekilde. Ve şu şekilde hafif yuvarladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi havuç toplarım da oldu. Ve onu da servis tabağıma alıyorum. Ve havuç toplarım bitene kadar bu işleme devam edeceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi patates toplarım hazır. Rengarenk hem görüntüsüyle hem de tadıyla enfes bir tarif oldu. Hem gün sofralarınızın hem de gerçekten misafir sofralarınızın yıldızı olacağına eminim. Umarım sizler de bugünkü paylaşmış olduğum tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.